Tahliye oluyormuşuz abi.
İbrahim, ben kızınla evlenmek istiyorum.
Baba!
Efendim, maalesef Ersoy Ulubey babanızın bulunduğu yoğun bakım odasına girmiş.
Gerçek babası değilsin. Niye öldüreyim ki?
Bunun bedelini çok acı ödeyeceksin.
Ben bugüne kadar hiç tatlı bir bedel ödemedim.
Polat Alemdar ve arkadaşlarını yok etmemiz için bundan daha iyi bir fırsat elimize geçer mi?
Ünsal Kemal Bey eski ofisinizde kullanabileceğinizi söyledi.
Bir ömür mutsuz olacaklarına şimdi mutsuz olsunlar. İleride mutluluğu ararken daha dikkatli olurlar.
Kurtlar Vadisi Pusu.
Bir durum var efendim size söylememiz gereken.
Ne durum?
Ersoy Ulubey ile alakalı bir durum.
Nedir?
Efendim, maalesef Ersoy Ulubey babanızın bulunduğu yoğun bakım odasına girmiş.